Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika Erzurum ketesi yapacağım. Biliyorsunuz daha önce Kars ketesi yapmıştım. Bugün Erzurum ketesi yapacağım. Bu videomda mutlaka bütün koyacağım malzemeleri söyleyeceğim ve miktarını da belirteceğim. Daha önce Kars ketemin videosunda açıklama bölümüne yazmıştım ama ne yazık ki oraya kimse bakmıyor. Bugünkü yapacağım ketede bütün malzemeleri söyleyeceğim. Burada 450 milim sütüm var. Erzurum ketemiz için. Bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çorba kaşığı tuz. Tuz miktarını arkadaşlar kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 çay bardağı tereyağı, 1 çay bardağı sıvıyağ ve 2 yumurtanın akı var. Yani 2 yumurtanın beyazı. Evet, güzel bunları karıştıralım. Hamurumuzun yapılışına geçelim. Biz yöresel hamur işlerini çok seviyoruz. Yani keteyi de çok seviyoruz. Daha önce Kars ketesini yapmıştım biliyorsunuz. Bugün Erzurum ketesi yapacağım. Bugün biraz fazla yapacağım. Difrize koyuyorum ben. Difrize koyduğunuz zaman akşamına çıkarın. Sabah mis gibi taze kete. Burada da 1 kilo unum var. Artabilir veya eksik gelebilir. Onu da mutlaka belirteceğim. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Erzurum ketesinin biraz daha yapılışı kolay. Yufkayı açıp içini koyduğun zaman o aşamada Kars ketesinden biraz daha kolay. Herkesin yapabileceği bir kete. Evet, 1 kilo unum vardı. Neredeyse hepsini kullandım. Arkadaşlar bu kullandığım malzemeleri eğer videoda tam olarak anlayamazsanız veya kaçırmış olabilirsiniz. Mutlaka açıklama bölümüne, videonun açıklama bölümüne bütün malzemelerimi yazıyorum. Bunu da yazacağım. Sadece toparlayacağım. Ekmek hamuru gibi çok yoğurmayacağız.
Dışarıda da öyle bir fırtına var ki sesi duyulabilir. Hava çok soğuk bugün. Gerçi Hollanda'nın havası hep böyle soğuk ve yağmurlu. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Kete hamurumuzu. Şimdi bunu mayalamaya bırakıyoruz. Çok fazla mayalandırmıyoruz. Biz bu arada ketemizin içini yapalım. İçini yaptıktan sonra ketemizi açmaya başlayacağız. Çok mayalamasına gerek yok. Yani içimizi hazırladığımız süre içinde mayalanması yeterli. 1 kilo unda şu kadar arttı. Ben bunun ölçüsünü mutlaka size bildireceğim. Yani bir çay bardağı kadar unum arttı. 1 kilo un kullandım. 1 kilo unda 1 çay bardağı unum arttı. Bunu söylemiş olayım. Yine de unu kontrollü kullanın. Evet, ketemizin içini yapmak için 1 çay bardağı sıvıyağ koyuyoruz. 1 çay bardağı tereyağı koyuyoruz. Ketemizin içini hazırlamak için. 5 çay bardağı da un koyuyoruz arkadaşlar. 2 bardak, 3, 4 bardak, tam 5 bardak çay bardağı un kullandık. 1 çay tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Tuzu her zaman kendinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığı kullanıyorum. Şimdi içimizi karıştırarak unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Evet, içimizi kavurduk. Unun kokusunu gidip gitmediğini çok az alarak test yapabilirsiniz. Evet, kokusu gitmiş. İçimiz hazır. Şimdi ketelerimizin yapılışına geçelim. Evet, ketemizin yapılışına geçelim. İçimizi hazırladık. Tereyağımızı erittik. Bu arada da ketemizin hamuru biraz dinlenmiş oldu. Şimdi hamurumuzu açmak için unumuzu koyuyoruz. Dediğim gibi çok mayalanmasına gerek yok. Evet, bu verdiğim ölçülerde 7 tane kete çıktı. Şimdi hamurumuzu alalım bu tarafa. Üstünü kapatalım, kabuklanmasın. Yufkalarımızı açmaya başlayalım.
Evet, bir tane yufkamızı açtık. Şimdi arasına tereyağı sürelim. 2 çay bardağı da tereyağı arası için erittim. Eğer eksik veya fazla gelirse onu da size bildireceğim. Şimdi yufkalarımızı katlıyoruz. Kare bir şekilde. Her katladığımızda tereyağımızı gezdiriyoruz bolca. Evet, böyle kare şeklinde hamurumuzu açıyoruz. Bunu kenara alalım. İkinci yufkamızı da açalım. Evet, ikinci yufkamızı da açtık. Bunu da tereyağına yağlıyoruz. Bolca yağlıyoruz arkadaşlar. Ketemizin güzel olması için tereyağını bol kullanıyoruz.
Evet, katlayalım. Katladığımızda tekrar tereyağı döküyoruz. Evet, iki tanesini katlama şeklini göstereceğim. Yufkamızı nasıl yağladık, nasıl katladık. Bütün ketelerimi aynı işlemde geçireceğim. Onun için iki tanesini gösteriyorum. Videomun daha uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Çünkü siz de istemiyorsunuz. 2 çorba kaşığı içimizi koyuyoruz. İsterseniz içini fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercihe kalmış. Ben 2 çorba kaşığının yeterli olduğunu düşünüyorum. Güzel ketemizi katlayalım. Şu kısımlar çok önemli. Açılmaması için iyi bastırmanız gerekiyor. Mayalı hamur olduğu için çabuk böyle basınca birbirine yapışıyor. Evet, bunu da aynı şekilde katlıyoruz. Çok basit. Dediğim gibi Kars ketesine biraz farklı yapılışı ve katlama şekli çok kolay. Herkes bu keteyi yapabilir. Evet, Erzurum ketemizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu katlama yerlerini iyi yapıştıracaksınız ki açılmasın ketemiz. Evet, ketelerimizi hazırladık. Tepsimize koyduk. Şimdi yumurtalarını sürerek fırınımızı 200 dereceye getirdik. Ketelerimizin altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Yumurta ve sıvı yağ üzerine sürüyoruz. Umarım bu video sizin için faydalı olur arkadaşlar. Daha önceki Kars ketesi ile ilgili halen sorunlar giderilmiyor. Çünkü malzeme listesini altta okumuyorsunuz.
Evet, ketelerimiz hazır. Erzurum ketesi. Görüntüsü de harika. Lezzetine de bakacağız. Yapılışı da çok kolay. Çok az malzemeyle. Yani un, tereyağı ve süt. Ama harika bir tadı var. İşte yöresel lezzetler bu. Evet, ketemizi şimdi fırına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, ketemi çok güzel altını üstünü kızarttım. Pişti. Mis gibi de tereyağı kokuyor. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ketemin bir tanesinin içini sizinle paylaşmak istiyorum. Çok güzel oldu. Mis gibi tereyağı kokuyor.